Yaktık. Gökyüzünü aydınlattık. Çoban ateşleri yakıldı. Bu ateş Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığının sürdüğünü ve süreceğini gösteriyor. Bu sabah da Yörüklerin kara çadırının altında Yörükler, Yörüklerle beraberiz. Türklüğü kurtaran, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk bir gün bir köyde bir çocuğun kavalını dinliyor. Dinledikten sonra diyor ki, dünyanın hiçbir müziğine bir köy çocuğunun, bir yörük çocuğunun kavalını değişmem diyor. İşte Atatürk'ün de çok sevdiği kavalı dinleyeceksiniz. Adı ne?
Kazım Çelik Milas Yörüklerinden çok mutluyum. Sizler, hele sizleri izlediğimiz için her zaman mutluyuz televizyonlarda. Biz de yani mutlu olduğumuzdan bu şölen devamlı gelmekteyiz. Her yıl akşamdan.
Buradaki bütün derneklerimiz e, çadırlarını kurdu. Bir de Milas'ın derneğindeyiz şu anda. Bir çal bakalım bize.